Oha! Karşıya bak. Kulağınıza dıttım birazcık, özür dilerim ama. Ya Kaan alacağın Hero'ya sokayım ya. Oh. Karşıya Smurf'ler gelmiş. Bizim Kaan da demiş ki bak karşısı full 80 win rate, 60 win rate falan, 70 win rate. Bizde de Malphite Jungle var. Tipe bak.
Ne alaka şimdi?
Kanka şimdi bunlara karşı kazanmamız gerekiyor.
Kanka tamam, kazandık zaten. Malphite Jungle oynuyoruz.
TP daha iyi değil mi top lane'de? Öyle ama ben kill almayı oynuyorum. Oğlum Vayne Lulu almışlar. Adamlar zaten birbirlerine E basıyor. 80 win rate'leri var Gold'da. Hadi bakalım.
Hayatının damla damla akışını izle.
Yalnız Camille E ile başlarsa lane'in biter. Öyle bir olay var. Az önce ölmüş olabilirim arkadaşlar. W atacak bir daha. Ya şöyle bir artımız var. Biz Vlad'ız. Can emeceğiz. O potunu da kullandı. Ama o W ile can emiyor. O yüzden gerçi tutturamadı az önce galiba. Okey. Şimdi W başlayacağım çünkü E atarsa kafamı öldürür beni. Camille matchup'ı zor biraz. Oynadım ben birkaç defa. Kolay bir matchup değil. İyi oynarsanız halledersiniz ama tabii ki. Bak hem Cannon'ı aldım hem adama poke attım. Tamam, dalacak bu bana. Öldüremez ama beni. Savaşabilirim.
Basit alayım da.
Ama öleceğim ben.
Lan.
Aaaa!
<laughs>
Puşla puşla. Aa! Tipini ya. Kara Asap Malphite Jungle ne ya? Aa!
Dur.
Ölmez ki. E'si var. Nasıl öldüreceğiz bu çocuğu? Olan bana olacak yani, başka bir şey değil.
Tamam.
Bak benim canım kalmadı. Neyse freezelesem iyi olur herhalde burada. Kanka canım kalmadı benim ya. Keşke zorlamasaydık orada. Minyonlardan hasar yemekten. Bu ne oğlum, kaç kere geliyor senin şeyin ya? Bu kalkanı bitmiyor ki bu karakterin. Pasifi kaç saniye bunun? Ölüyorum Kaan. Yavaş yavaş oluyorum. Dying slowly. Dying slowly over here.
Altı olayım o zaman görsen beni, geleceğim sana.
<laughs> Ne? Ha, W attım ona. İşlemedi, çok iyi. Atsam öldürmüştüm bu arada W.
Pasifi geldi.
Wonderful.
6 olsam öldüreceğim herif ama. Neyse şu lane'i şurada tutsam ne yapabilir? Aga ne yapıyorsun aga? Aslında bir daha patlatsak bu adamın oyunu biter Kaan. Da neyse alacak o minyonları.
Master topside.
Oh! Oh! Oh shit!
Oh, happy feet.
Oh my god! Oh my god!
One combo.
Happy feet! One back. Oh! <laughs> Çok saçma. Pool'umda hasar yedim. Nice. Boom. Boom. Kanka bot lane çok acı çekiyor ama öyle bir problem var. Çocuklar dayanamıyorlar smurflerimize karşı. Oy, lane'i de hazırlıyoruz ha. Woo. Niye ki yani? Neden ki? Ay ben gank yemişim, hiç söylemiyorsunuz bana.
Wonderful.
Düt. O ne?
Wonderful.
<laughs> Yazık lan. Hareketlere bak, yemin ederim Shingeki no Kyojin, Attack on Titan ya. Mikasa gibi mübarek, hareketlere bak. Ne oldu? Base atamadın değil mi? Bir daha gank yeme ihtimalim kaç sizde? Master'dan yiyebilirim. Hareketlere bak ya. <laughs> Adam çok komik gözüküyor yani, bilmiyorum. Oo geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. What the fuck is going on da? What the fuck is going on da?
Wonderful.
Yok öyle. Yok öyle. No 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 no. A a a a a. No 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 no. Dur bakayım.
Ben aman aman.
Aynen, ben ölünce at ultiyi ki şey olsun Soraka. Ben böyle öleyim ondan sonra R'ye bas. Böyle öldükten sonra bas bak ama hani öleyim ondan sonra bas. Tamam mı? Yoksa aman yani oyunu kazanırız falan.
Bana geldi abi.
Aman yani.
Kanka görüş verse.
Kamil'i tekle, Kamil'i tekle.
Kanka buna bir şey yapmaya gerek yok da.
Ha, öldün sen de. Kaç! <laughs> Kaça bak.
<laughs> Bir K verecektim. <laughs>
Mece'yi zaten sıfır stack'ti arkadaşlar, korkmayın.
Wonderful.
Kurtaracağız seni, gel gel. Kaç. Oha! O ne ya? Kanka böyle karakterin IQ ama ya.
Kanka koşuyorlar ona, çık çık. Aa, 25 saniye hiçbir şey yapamam. Bu ne ya öyle Master ne ama?
Bu ne? Kanka düt düt Master Yi gameplay diyoruz biz buna. Ama yine de kesti çocuğu. Lol. Benim skill'lerim bu kadar, yapacak bir şey yok. Denedim yani.
Bot lane'i görmem kanka. Girmem vallahi ben görmem.
Aa, geldiler geldiler geldiler.
Kanka çık.
Kanka biz öldük burada ya.
10 saniye var.
Ben nereye çıkacağım?
Camille burada bilmem kanka. Bir şey yap. 5 saniye dayan kanka.
Yardım et!
Kanka gelemiyorlar onlar, gelemiyorlar. <laughs>
Oo! Dur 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 dur, bekleyin beni, bekleyin. Durun lan.
At oğlum hortum yap, bir şey yap kanka, bunları aldık ya bu arada.
Hortum <laughs> hortum yap. Kaan.
Kanka şimdi bak, Lulu pussy ister misin kardeşim?
Oo, Vayne'e bak, Vayne'e bak, Vayne'e bak.
Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Neyse ben de öldüm.
Emdim emdim, ben aldım parasını Vayne'in. Oh yeah. 7 kilo oldum. Oh. Lan ne yapıyor bu? Oğlum bu adama bu hareketleri yapmasına nasıl izin veriyoruz? Shirt. Shirt. Aa, vur lan. Lan vurun. Kaan yetişebilecek mi?
Belki.
Koş lan. Koş oğlum Kaan. Kaan koş oğlum Kaan. Ölüyoruz Kaan. Ölüyoruz. Kaan koş. <laughs> Woo!
Kanka böyle ne mi yapılır ya?
Let's go. Dünyanın en temiz kolu kanka. Riskli ama temiz.
Kanka ulti atmasam gidiyoruz ama.
Kanka ben sana güvendiğim için yaptım ya. Bu çocuk biliyor bu işleri, rahat ol ya. Dünyanın en temiz Baron Nashor koluna. Şunda ooo.
<laughs> Oynayışı gördün mü?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Master geliyor.
Uy.
Oy. Bana gel, bana gel.
Oo ve 10 kill alırsın diyenler kazandı. 10 kill alırsın diyenler çete çete bas oğlum bas.
Aha.
O ne?
Aptal karı.
Ya sonunda 1500 pingi var. Geri sen mi girdin lan hesabına çocuğun? Master'ın oynayışa bak.
Mas. <laughs> Terörist ya çocuk.
Harbi terör, elo teröristi ya. Müthiş. Ben bunları öldürürüm ki. Bir dakika, benim üstüme klik atıyor.
Kanka bak şimdi. Az önce Vayne vardı ya kanka.
<laughs> Aa. Şunu alayım, oyun bitecek zaten.
Öyle oldu.
Oo!
<laughs> İşini aldı kanka çocuk.
What the fuck?
Bak çocuğa geldim böyle kanka, geçtim arkasına, tamam bak böyle yaptım.
Ne? Chat. Chat clip it. Ben de Syndra'ya aynısını yapıyorum. Bak şimdi Lulu'ya aynısını yapacağım. Hazır mısın?
Ulti atacağım buraya, ulti atacağım, ulti atacağım.
Puh! Hayır atma atma. <laughs>
Ah.
Wow. Wow.
Oğlum çok dedim ama sana çok iyi olacak diye.
Ölecek o, ölecek o, ölecek o. Oh yeah boy. Yeah boy. Tamam vur vur vur.
Ama bir kez daha bastım.
Aa Camille'e bak, kızdı. Lulu'ya bak, Lulu'ya bak, Lulu'ya bak.
Şimdi bir tane Q.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir tane Syndra'ya şöyle aa diye.
Olmadı mı Kaan? Bak şimdi Camille inanıyor ki beni öldürecek. Geliyor. <laughs> Chat. <laughs> Kanka bu çocuk çok iyi değil mi ya? Bayılıyorum bu çocuğun oynayışına.
Tam bir terörist.
Tam bir terörist yemin ederim. <laughs> Hareketlere bak. Bu da öldü. Bu da öldü. Bu da. <laughs> Aa! Gel lan buraya. Kon vur kon. Vur. Gel gel. Ben tanklarım gel. Benim hasar ne ya böyle ha? Guys.